Şöyle otlara doğru giderken sizlere kısa kısa manzaralardan videolar çekeceğim. Şimdi birçok arkadaşımız daha önceki videolarımızda yavaş e, çekim yapmamızı istediler. Onlar için tekrar video çekeceğiz arkadaşlar. Bulabildiğimiz otları tek tek toplayacağız. Onlara göstereceğiz. Kanalımıza yeni geliyorsanız da kanalımızda bitkilerle ilgili, e, sirke yapımları ile ilgili bitkilerin şifalarını anlatmış olduğumuz videolarımız mevcut. Dilerseniz oynatma listemizden onlara ulaşabilirsiniz. Eğer bitkileri merak ediyorsanız. Zaman zaman da bitki çoğaltma, onun dışında kendi yapabileceğimiz geri dönüşüm saksıları, küçük fikirleri sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Toplayacağımız yere doğru geçiyoruz artık. Otlarla buluşunca tekrar sizler için açacağım. Hindibalar burada da çiçeklenmiş. Yol boyunca bakın şöyle göstereyim çiçeklerini. En çok böyle her şeye dayanıklı çiçeklerden bir tanesi bu kara hindibalar. Ve gerçekten benim de çok sevdiğim bir çiçek kendisi. Ee, kanalımızda anlamını sizler için paylaşmıştık. Dilerseniz oradan anlamını da öğrenebilirsiniz. Bakın şunların güzelliğine. Biliyorsunuz kara hindiba çayları çok meşhur. Ama biz taze taze çiçeklenmeden tüketimde bulunuyoruz arkadaşlar. Taze taze yeşil tüketebilirken bunun dışında çiçeklerini kurutarak da tüketebilirsiniz. Çay şeklinde. Tabii ki doktorunuza danışarak tüketmenizi tavsiye ederim. Her yerden çıkan, e, parklarda, bahçelerde çıkan bir ot kendisi de. Bakın yol boyu bize merhaba diyor. Sizlere çokça tükettiğimiz, her yerde karşımıza çıkan acı marulla geldik. İlk videomuzun otu acı marul arkadaşlar. Öncelikle acı marulu gerçekten bin bir derde şifa. Faydalarını merak ediyorsanız doğada yetişen şifalı bitkilerin faydaları diye oynatma listemizden ulaşabilirsiniz. Şimdi şöyle yakından sizler için olabildiğince göstermeye çalışacağım. Birçok arkadaşımız daha yakın çekim istiyor. Bakın şurada da daha küçük hali var. Şimdi büyük olduğu için bunu alıyorum.
Kökünden almayın diyen arkadaşlar var. Bu sorun değil arkadaşlar. Her videomda tekrar ediyorum bunun sorun olmadığını. O yüzden bu videomda da söyleyeyim. Bitkiler bizim şifalanmamız için var. Şimdi buradan bunu da aldık. Şöyle tekrar göstereyim. Ee, sizler için şifalı bitkilerin oynatma listesini hazırlıyorum. Oradan şifalarını öğrenebilirsiniz. Merak ettiğiniz yabani bitkilerin faydalarını, şifaları neler öğrenebilirsiniz o listemizden. Her türlü meyvenin, sebzenin faydasını anlatmaya çalıştık. Bunları da şimdi şöyle alıyorum. Bakın küçükleri bıraktım. Şöyle göstereyim. Onlara dokunmuyorum. Bakın her adıma var arkadaşlar. Burada da küçük hali var. Ona da dokunmuyorum. Şimdi bunları bir poşetimize koyalım. Bakın görüyor musunuz? Her yerde. Keloğlanlar. Bakın burada bizi yer fıstığı merhaba diyor. Bezelye yer fıstığı gibi geldi bana ama bezelye de olabilir. Bize hemen merhaba diyor burada. Şimdi şu elimdeki otları poşetimize koyalım. Labadalar, evelekler burada. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Şöyle irilerini alıyorum. Ne kadar güzel ve tazeler. Biraz böyle dikenli otların altında kaldığı için elimize batıyor ama sorun değil arkadaşlar. Şu güzelliklere bakın. Burada da başka bir ot var. Şu büyükleri alayım.
Efendim? Keloğlanlar çıkmışlar. Kokuları da yayılıyor. Şuradan hemen acı marulu alayım. Taşın dibinden çıkmış. Bakın şuradan. Şu büyüğü al. Orada daha mı fazla? Şu çokluğa bakın. Bakın annem de topluyor bir yandan.
Dayandım hiç.
Şunlara bakın.
Yem, yemlik.
Çıkmış mı yemlikler?
Yemiyoruz. Küçük de.
Bakın şunun büyüklüğüne.
Yemlikler böyle başlamışlar.
Ay yemlikler de çıkmaya başlamış. Bakın. Ne kadar güzel.
Ay şu otun bolluğuna bak ya. Maşallah. Allah'ım çok şükür.
Şuna
Bunları yere koydu beni.
diğer tarafa geçiyorum. Bakın şunlar hep acı marul. Bu taraf daha küçük. Şu taraf daha büyük. Şöyle geçeyim. Annemin dediği kadar da tombul tombul iriler.
Allah'ın verdiği nimet. Çok şükür. Bunların hepsi nimet.
Batıyorlar ama
Evet, dikenler batıyor bayağı. Ay, yapraklarını şöyle alayım.
güneşli
Bakın içinden de şöyle
acı marulun içinde
böcekler de var.
böyle aldığında süt çıkması lazım.
Bir dakika.
Acı marulun böyle,
Bir dakika. Hı.
böyle alındığında sütün olması lazım. Küçüklerinde pek olmaz ama bunlar biraz daha iri olduğundan hepsinde de var. Kestiklerimi.
Sütlü bir bitki zaten. Ee, sizlere geçen sene tohumlarını gösterirken de, böyle büyük halini gösterirken de görüyordunuz.
Aynen.
Eğer yeni gelmediyseniz biliyorsunuz arkadaşlar. Annem bir yandan da temizliyor. Bakın hemen temizliğini de bu şekilde göstermiş olalım sizlere.
Tam kökünün şu şeyden kahverengi yerden kesiliyor. Sonra sararmış yapraklarını böyle temizliyor.
Bu şekilde temizleniyor.
Ama biz bunu evde yapıyoruz. Çok
Bakın burada öyle topladık sarılı. Eve gidince temizleyeceğiz onları da. Bir güzel. Şimdi tekrar ben kendi yerime geçtim. Buradan devam ediyorum. Küçükler de toplanır arkadaşlar. Hani toplanmaz değil ama büyükler dururken küçüklerin biraz daha büyümesine izin vermeliyiz. Eğer çok seviyorsanız sizler de e, ve sizin zamanınızda, yani sizin toplayacağınız zamanda küçükse küçükleri de alabilirsiniz. Şimdi biz büyükleri de şimdi biz büyükleri de toplayacağım, yani büyükler varken küçükleri toplamayalım. Bunlar da büyüsünler, öyle toplayalım onları. Şimdi buradan tekrar acı marullara. Bu tarafta yemlikler de var. Bakın. Şöyle daha yakından göstereyim. Bu şekilde. Tüylü. Bu da tam bir şifa deposu. Şuradan da acı marulu alayım. Daha sonra acı marullara da doyamıyoruz. İri iri gördükçe bir yandan acı marul, bir yandan yemlik.
Ve bir yandan da diken.
Gülü seven dikenine katlanır. Bakın.
Geçen yılın fasulye,
Fasulyeleri.
böyle beyaz fasulye olmuş ama yazık. Bir tanesi
Çürümüş mü?
yerinde kalmıştır.
Burada da var.
İşte bu.
Bakın.
Şurada da var fasulyeler. Şöyle dikenleri ittirelim.
Ay şimdi yapalım.
Yemlikler. Bakın. Dikene yakalandı annem yine.
Baksana şu.
Bakın bu da sütlü. Doğaya çıktığınızda herhangi bir ot size göz kırpınca diğer otlar da onun yanında hemen göz kırpıyorlar. Şöyle dikenleri temizleyeyim. Bir yandan da basmamaya özen gösteriyorum ama her yerdeler. Şimdi biz bunları toplamasak burası bir tarla, sürülecek. O yüzden sahipleri sürmeden hemen biz de toplayalım. Şifalanalım. Fasulyeye bakın arkadaşlar. Geçen yılın mahsulü.
Ama sadece ekmişler gitmiştir.
Toplamamışlar. Yemlikler bulmuş gelmiş annem. Akşama ziyafet var.
Tabii ki yanında da kuru fasulye.
Evet, yemeğin yanına yeşillikler harika oluyor. Her türlü yemeğin yanında yiyebilirsiniz arkadaşlar bu yeşillikleri. Onun dışında salatasını yapabilirsiniz. Bu sene bol bol toplayıp sizlere hem nasıl yediğimizi hem nasıl tükettiğimizi de göstereceğim.
Tavuklarını görüyor musun?
Bakın bu da tavuk budu otu ama çiçeklenmiş.
Yani
Çiçeklenmeden önce toplamamız lazımdı.
şu anda seneye artık tohum olacak ve tohumlar da çok güzel. Kalp şeklinde.
Bakın.
Bunu çekeyim ben.
Evet, şimdi gözüküyor.